Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiğit'i misafir edeceğiz. Ha, zile de bastı, dur. Hemen geleyim. Ay. Gördüğünüz gibi Yiğit burada. Yiğit'i çağırdık. Yiğit geldi arkadaşlar. Bu arada Yiğit. Geçen
Burası ne? İlk önce salondan başlayalım.
tamam, arkadaşlar burası salon. Bildiğiniz üzere Yiğit burada.
Beni çek, değil mi?
Salonu keşfediyor şu an. Yerimizi ilk defa görmüştüm.
Evet. Bakalım sen tut. Allah, tablet düşüyor.
Abi biraz ağır. Arkadaşlar şöyle Yiğit gidiyor. Kardeşim de şurada hemen. Neyse.
Hadi.
Neyse arkadaşlar bura banyo.
Burası banyo galiba.
Evet, karanlık ya.
Ya burası güzel.
Su akıyor. Bakın gördüğünüz gibi su akıyor.
İşte.
Bakın su akıyor. Gördüğünüz gibi. Ve gideyim. Ve büyük odayı göstermiştik. Arkadaşlar bura mutfak. Şurada balkon. Burada Yiğit'in okulu var. Neyse geçelim. Zaten biliyorsunuz önceki videoda çekmiştik. Yiğit de biliyor. İkinci gelişi. Şöyle.
Ben
Bakın arkadaşlar burası işte biraz değişik bir yer. Burası. Evet.
seni çekeyim.
Yani burada bakın mesela burada banyo var. Ay bilekliğimi takmayı unutmuşum.
Kışkırtma geliyor. Hazır olun.
Hep bilekliğimi takmayı unutmuşum.
Yumurta atacağım kafana.
Yumurta atma ya. Adam diyor ki yumurta atacağım kafaya.
Miraç'a yapak bir dahaki tatil.
Ha Miraç evet. Arkadaşlar yeni biri geliyor arkadaşlar.
15
Yeni biri de Miraç adı. Onu bizim arkadaşımız. Arkadaşlar bura küçük balkon.
balkonunu
Küçük balkon bura.
burası büyük balkon. <laughs> Büyük balkon. Ay açılmıyor.
Küçük balkon bura. Küçük balkon arkadaşlar bura küçük balkon.
Açılıyor.
Şimdi geçiyoruz küçük balkona.
Açılıyor. Bak şuraya Migros açıldı yeni var.
Evet Migros.
Ama bu ses ne?
Arkadaşlar ses mi?
Ben burada ne yapıyorsam değil.
Ama Migros açıldı şurada.
Hadi görünmüyor. Miraç hala yok.
Görünmez tabii. Hala yoktur.
Evin pencereleri daha açık.
Ya, arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Diğer büyük odaya girdim.
Burası nasıl?
Evet.
Burası şık mı?
Yani hiç şık değil. Oğlum bu eski bir ev. Yeni yapılmış diyoruz. Oğlum eski bir ev. Anlamadım ben.
Yanlış söyledin nasıl?
Yeter.
Yeni bu ev.
Doğru yeni.
Bir de yeni taşındınız ya.
Ha, doğru ya.
Hadi gel.
Arkadaşlar bu videomuzu bitirdik. Sonuna geldik bu videomuzun. Sonraki videoya görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.